Değerli arkadaşlar hoş geldiniz. 11. dersimiz hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Önce eğitimdeki temel kavram ve kuramları bitirelim. Modüler olarak da bakabilirsiniz bu MEB AGS'deki içeriğe. Önce bir öneridir bu. Temel kavram ve kuramları bitirebilirsiniz. Bunun devamında eğitimin temelleri olabilir ya da maarif modeli olabilir. Bitirebilirsiniz. Yani örnek veriyorum, burayı bitirdiniz. Maarif modelini bitirdiniz. Sonra eğitimde eğitimin temellerini bitirdiniz. Devamında da Türkiye eğitim, devamında da özür diliyorum. Eğitim öğretimde teknoloji konusunu bitirirsiniz. Türk Milli Eğitim Sistemi 3 tane kanunu görürsünüz mevzuatta. En sonunda da eğitim ve öğretimde etik konusuyla bitirirsiniz. Bunların hepsi YouTube kanalında olacak. Yine söylüyorum. Bu anlattığım notlar bütün böyle fasiküller şeklinde Instagram sayfamda, ana sayfamda link var. Oradan Shopier'le tıkladığınızda mailinize gelirler. Emek vererek hazırladım. Hepsine kefilim. Emek vererek hazırladım. Bir iki tane eksim var. Onları da tamamlayacağım. Hepsi tam olacak. MEB AGS'ye ait her şey burada olacak. Artı diğer derslerde olacak. Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, anayasa devamında da benim derslerim. Güzel bir içerik olacak. Elimizden geleni yapıyoruz, yapacağız. İnşallah da yorum yaparak, beğenerek, arkadaşlarınıza önererek bize de destek olursunuz. Sizleri çok seviyorum. 11. videoma bu konuşmayla başlıyorum. Arkadaşlar, işbirlikçi öğrenme. Niye bunu dedim? Vallahi doğaçlama içimden geldi. İşbirlikçi öğrenmede de şöyle bir anlayış var. Olumlu bağlılık var. Bu süreçte hep olumlu bağlılık. Aramızda bazen mesafeler olsa da tanımasak da birbirini gerçekten işimizi ya oldu bitti bitirelim diye gitmiyorum. İşimizi iyi yapalım, doğru yapalım. Birbirimize karşı mahcup olmayalım. Bu çok çok önemli. Benim başarım size bağlı, sizin başarınız bana bağlı. Ya hep beraber başaracağız ya hep beraber başarısız olacağız. O halde birbirimize sahip olalım. Yorumlarınızı yazın, önerilerinizi yazın, destek olun. Bu şekilde birbirimize katkı yaparak ilerleyelim. İşbirlikçi öğrenme maarif modelinde direkt geçiyor, yaklaşım olarak geçiyor. Karşımıza burada da çıkacak. Eskide de hep çıkıyordu. En çok soru gelen yaklaşım kuramdı. ÖSYM tarafından en çok bu soruluyordu. Maarif modelinde de bizzat geçiyor. Dolayısıyla önemli. Buraya dikkat.
Geleneksel anlayışta öğrencilerin yarıştığı bir ortamda kazanan ve kaybedenler var. Kazananlar için bu yarış güzel ama kaybedenler için maalesef kötü. İşte biz işbirlikçi öğrenmede kazanan kaybeden olmasın, beraber kazanalım ya da beraber birbirine destek olalım, kaybedelim ama beraber çalışalım. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için anlayışı vardır. Ortak bir amaç için öğrenciler bir araya gelir. 2-6 kişilik küçük gruplar oluşturur. O grubun yapısı homojen, heterojen, heterojen bir grup vardır. Farklı özellikteki öğrenciler bir araya gelir, birbirine yardım eder, destek olur, beraber öğrenirler. İşbirlikçi öğrenmede Voltran'ı oluşturacağız. Voltran. Yani tek başımıza yapamadığımız işi bir araya gelip birleşip düşmanı öyle yeneceğiz. Birlikte başaracağız. Birbirinden öğrenme, yardımlaşma, görev dağılımı, işbirliği, uzlaşma, sorumluluk alma, arkadaşlık ilişkileri, iletişim, aidiyet, motivasyon gibi gibi bir sürü artısı var. Bu kadar artısı olan bir yaklaşım, bir kuram karşımıza çıkmaz mı? Elbette ki çıkar. İşbirlikçi öğrenmenin merkezinde öğrenci var, öğretmen, rehber. Öğretmenin 3 görevi var. 1. Heterojen grup oluşturma. Arkadaşlar akademik başarı olarak en iyi 5 kişi değil. Birinci, 10. 20. kişiyi alacaksın. Anladınız mı? Heterojen. Ben birinci, 14. 30.'yu almışım. Akademik başarı olarak heterojen. Cinsiyet olarak kızlar erkekler değil. Karma bir grup. Karakter olarak konuşanlar suskunlar değil. Karma bir grup. Olabildiğince heterojen grup yapacağız. Peki kanka grubu var mı benim tabirimle? Kanka grubu yok. Sevenler bir araya gelsin diye bir şey yok. Grubu öğretmen oluşturur. 2. Görev dağılımını öğretmen yapar. İşbirliği ve verimliliği sağlamak için görev dağılımını öğretmen yapar. Herkese yapabileceği işi verir. Bu grubun en iyisi mi? Ona en zor görevi verir. Bu en zayıfı mı? Ona en kolay görevi verir. Atıyorum buna der ki 80 kilo taşıyacaksın. Buna der 10 kilo taşıyacaksın. Bu 80 kiloyu taşıdığında 100 alır. Bu 10 kiloyu taşıdığında 100 alır. Eşit başarı vardır. Ya hocam haksızlık? Hayır. O iyi, o zayıf. Dolayısıyla herkese yapabileceği işi verir. Ve üçüncüsü değerlendirme sürecini öğretmen planlar. Bireysel ve grup değerlendirmesi var. Onu öğretmen planlar. Öğrencinin iki görevi var. Birincisi önce kendi işini yapmak, kendi konusunu çalışmak. İkincisi grup arkadaşlarına yardımcı olmak. Yani önce kendi işim sonra arkadaşım. Önce can sonra canan. Önce kendi kapımın önünü temizleyeceğim, süpüreceğim. Sonra komşumunkini süpüreceğim. Bu şekilde önce can sonra canan vardır. İki tür değerlendirme var. Bireysel değerlendirme, grup değerlendirmesi. Bu değerlendirme öğretmen ve sınıfça birlikte yapılır. Niye bireysel ve grup değerlendirmesi var? Bireysel puanı yaptığım işten alırım. Grup puanını arkadaşlarımdan alırım. O halde ben Yaptığım iş ne yaptım? Atıyorum bir kalem yaptım değil mi? Bu kalemi yaptım. Bu kalemde 100 puan alacağımı biliyorum. Çok güveniyorum kendime. 100 puan aldım. Ama arkadaşlarımın yaptığı çalışmalara katkı sunmazsam onlar 50 alırsa ortalamam ne olur? 75. O halde ben bireysel olarak kalemimi yaptım mı? Evet. Arkadaşlarıma da yardımcı olacağım. Önce can sonra canan var. İşbirlikçi öğrenmenin iyi olması için 7 tane ilkeden bahsedeceğiz. Birincisi olumlu bağlılık, pozitif dayanışma, olumlu bağımlılık. Ya hep beraber batacağız ya hep beraber çıkacağız. Başarıyı birbirine endeksleme. Başta söylediğim şey. Beraber başaracağız bu işi. Birbirine sahiplenme, kader birlikteliği yapma. İkincisi destekleyici etkileşim, yüz yüze iletişim. İşbirlikçi öğrenmede oturma tarzı, oturma şekli küme tarzı oturmadır. Yani öğrenciler bir öbek halinde birbirini görerek, birbirine bakarak, yardımlaşarak öğrenirler. Küme tarzı oturma düzeni var. Sosyal beceriler, grubun sosyal yönü iyiyse, arkadaşlık, sahiplenme, aidiyet duygusu iyiyse o grup başarılı olur. Yani düşünün ki sadece not için bir arada olan bir grup var. Bir de iyi kötü okulun dışında da zaman geçiren, hastalandığında mesaj atan, arayan, soran, sosyal yönü iyi olan grup daha çok başarı gösterir. Kişisel sorumluluk ve bireysel değerlendirebilirlik. Grubun başarısı her şeyden önce şuradaki kişinin bireysel olarak kendi sorumluluğunu yerine getirmesine bağlıdır. Her öğrenci kendi sorumluluğunu yerine getirirse grup zaten başarılı olacak. Yani kişisel sorumluluk önemlidir. Grup sorumluluğu da önemlidir ama öncelikle kişisel sorumluluk. Bireysel puanımızı da oradan alırız. Grup sürecini değerlendirme. Arkadaşlar bireysel ve grup değerlendirmesi yapılarak eksikler görülür ve giderilir. Eşit başarı fırsatı. Grupta herkes aynı puanı alabilir. Yani en zayıf öğrenci, 30. öğrenci de 100 alabilir. Birinci öğrenci de 100 alabilir. Demin ne dedik? Hocam bu 80 kilo taşıyor, 100 alıyor. Bu 10 kilo taşıyor, 100 alıyor. Bu haksızlık değil. Öğretmen herkese yapabileceği işleri verir. Grup ödülü de ortaktır. Grup beraber bir şey başarmışsa aynı puanı, aynı ortak hediyeyi, aynı pekiştireci alır. Grup ödülü de ortaktır. İşbirlikçi öğrenmede söylemediğimiz birkaç bir şey var. Sonra teknikleri var. Arkadaşlar ortak amaç için bir araya geliriz. Grup 2-6 kişi heterojen. Grupta Liderlik yoktur. Liderlik paylaşılmıştır. Paylaşılmış liderlik vardır, unutmayın. Yani bir lider ortaya çıksın diye işbirlikçi öğrenme yapılmaz. Kanka grubu yoktur. Grubu kim oluşturur? Grubu öğretmen oluşturur ve olumlu bağlılık, başarıyı birbirine endeksleme vardır. Şimdi işbirlikçi öğrenme bu. İşbirlikçi öğrenme teknikleri var. Hepsi için konuşuyorum. 2-6 kişilik gruplar. Bazen soruda 7 der mi diyebilir ama genel olarak grup olması için 2 kişi yeterli. Üst sınırda genellikle 6'dır. 2-6 kişi. Grubun yapısı heterojen. Bunları söylemeyeceğim daha. Grup içinde rekabet yok, değil mi? İşbirliği yapıyoruz. Rekabet yok. Grup içi rekabet yok, işbirliği. Bu hepsinde geçerli. Arkadaşlar ilki hariç diğerlerini isimlerinden çıkarırsınız. Ayrıldık, gittik, bir grup oluşturduk, geldik. Ayrılıp birleşme. Bir takımımız var, bireysel bir materyal var, takım destekli bireyselleştirme. Sınıf içinde bilgi yarışması var, turnuvalar var, kazanan kaybeden var, takım, oyun, turnuva gibi gibi. İşte soru cevap yapıyorsak sorgulama gibi. İsimlerinden burayı yakalarsınız, gözünüzde büyütmeyin. İlkiyle başlıyorum. Ayrıcı bir özelliği yok. İlkine eşittir işbirlikçi öğrenme deyin. İşbirlikçi öğrenme neyse öğrenci takımları, başarı grupları o. Öğrenci takımları, başarı gruplarında heterojen bir grubumuz var. Grup kaç kişi hocam? 5 kişi. Bu 5 kişiye görev dağılımı yapıyoruz. Herkes kendi konusunu çalışıyor. Sonra arkadaşına yardım edecek. Birinci kişi 100 aldı, 80 aldı, 60 aldı, 70 aldı, 90 aldı. Herkes bir puan aldı mı? Aldı. 5 kişiyiz. Topladık bu puanları. 5'e böldük. Ortalamamız kaç? 80. Herkes 80 aldı. 100 alanda, 80 alanda, 60 alanda, 70'te, 90'da. Yani öğrenci takımları, başarı grupları eşittir işbirlikçi öğrenme hocam. İşbirlikçi öğrenme. Grubu oluşturduk, görev dağılımı yaptık. Herkes bir puan aldı, topladık. Grubun sayısına böldük, ortalamasını aldık. Öğrenci takımları, başarı grupları işbirlikçi öğrenme mantığıyla gider. Takım oyun turnuva, sınıf içerisinde gruplar kurarız. Gruplar çalışırlar. Haftalık turnuvalar, yarışmalar, oyunlar rekabet olur. Ve o yarışmada grubu temsilen birer kişi gider. O kişi gittiğinde 100 alırsa 100 alırız. 10 alırsa 10 alırız. Haftalık yarışmalar vardır. Bilgi yarışması örneğini böyle veriyorum. Böyle sordu bunu. Yıllardır bu slaytı kullanıyorum. Alın size Survivor. Takım oyun turnuva Survivor. Niye? Ünlüler, gönüllüler.
Erkekle erkek, bayanla bayan yarışıyor. Eşit öğrenciler yarışıyor. Orada birisi koşarken, mücadele ederken diğerleri kendini paralıyor. Niye? O kazanırsa biz hepimiz kazanacağız. O kaybederse biz kaybedeceğiz. Haftalık yarışmalar, her yarışmada grup öncesinden kendi içinde çalışır. Grubu temsil eden birer kişi çıkar. Kaç puan alırsa grubun tamamı onu alır. Sonraki yarışmaya başka biri çıkar. O kaç alırsa sınıf onu alır. Takım destekli bireyselleştirme. Hocam işbirliği diyoruz. Evet, bir takım var ama bireysel niye diyoruz? Çünkü programlı öğretim materyali var. Burada işbirlikçi öğrenmede bireysel ve işbirlikçi öğrenmenin birleşimidir. Bireyselleşmiş öğretimle öğrencilerden bir grup oluşturulur. Atıyorum 6 kişi. O 6 kişiye bireysel bir materyal verilir. Akademik bir materyal, programlı öğretim materyali verilir. O grubun içinde 2 kişi eşleşerek o materyal üzerinde çalışırlar. Programlı öğretim materyali, bireysel bir materyal. Onda çalışırlar, gruba katkı sağlarlar. Bizim 6 kişi olmamız takım, bireysel bir materyalle, programlı öğretim materyaliyle etkileşime geçip çalışmamız bireysel kısmı ne oldu? Takım destekli bireyselleştirme. Geçtik. Ayrılıp birleşme Jigsaw. Arkadaşlar Jigsaw 1 ayrılıp birleşmede öğretmen grupları oluşturur. Marmara, Karadeniz, Ege, Akdeniz. Marmara, Karadeniz, Ege, Akdeniz 4 grubumuz var. Daha sonra der ki görevleri öğretmen verir. Farklı gruplarda birinci grupta Akdeniz'i alan gelsin. İkinci gruptaki gelsin. Üçteki gelsin. Dörtteki gelsin. Bura ne olur? Akdeniz uzmanlık grubu. Sadece Akdeniz çalışıyoruz. Bakın. Karadenizler gelsin. Karadeniz grubu burası. Geldi. Karadeniz geldi. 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 Ne oldu? Karadeniz uzmanlık grubu. Ege grubu, Marmara, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu. Ne yaptık arkadaşlar? İç Anadolu gruplar ayrı geldi, uzmanlaştı, geri döndü. Konuyu öğretmen verir. Farklı gruplarda aynı konuyu alanlar ayrılırlar, bir araya gelirler. Tekrar eski gruplarına, asıl gruplarına geri dönerler. Bunun ikisi var. Ben diyorum ki bu cep telefonu bilmem ne atıyorum 10. Bunun 11'i, 12'si, 13'ü daha değerli. 14'ü daha değerli değil mi? Daha yeni çünkü. Ayrılıp birleşme 2 varsa, Jigsaw 2 varsa arkadaşlar, ayrılıp birleşme 2 daha yeni, daha çağdaş, daha öğrenci lehine, kurban olduğum daha öğrenci lehine. Ayrılıp birleşme 2'de öğretmen Grupları oluşturur. Onlara bir konu verir. Öğrenci konunun tamamını okur. İstediği konuyu öğrenci seçer. Daha sonra ayrılır, uzmanlaşır, geri gelir. Şimdi demin öğretmen dedi ki Marmara senin, Karadeniz senin, değil mi? Burada biz bütün bölgeleri okuyoruz. Ben diyorum ki hocam Marmara'yı almayayım, ben Karadenizliyim. Karadeniz benim konum olsun. Öğrenci kendisi konuyu seçiyor. Sonra tekrardan ayrılıyor, uzmanlaşıyor, geri dönüyor. Şimdi 1 ve 2'nin farkı ne? Ayrılıp birleşme 1'de, ayrılıp birleşme 1'de öğretmen konuyu verir. Çocuk sadece kendi konusunu bilir. Ayrılır, uzmanlaşır, geri gelir. Ayrılıp birleşme 2'de öğrenci bütün konuyu okur. Az çok hepsini bilir, fikir sahibidir. Kendi konusunu kendisi seçer. Yine ayrılır, uzmanlaşır, geri döner. Uzmanlık grubu, yeni grup, geçici grup, yani gidip geri gelme olayı var. Eski gruba dönme olayı var. Konuyu öğretmen veriyorsa başta ayrılıp Jigsaw 1, konuyu öğrenci okuyup kendisi seçiyorsa Jigsaw 2. Karşılıklı sorgulama. Soru cevap arkadaşlar. Soru cevap, soru cevap. Öğretmen konuyu anlatır. Kalan sürede 15 dakika zamanı var. İster ki çocuklar konuyu tekrar etsin, pekiştirsin. Ne yaparız? Gruplar oluştururuz. Grup kendi içinde soru cevap yapıyorsa buna karşılıklı sorgulama diyoruz. Amacımız derste anlattığımız konuyu tekrar etme ve pekiştirme. Tekrar ve pekiştirme. Şimdi burada 5 kişilik bir grup var. Burada 5 kişilik bir grup var. Burada 5 kişi var. Burada 5 kişi var. Böyle gruplarımız var. Gruplara diyoruz ki hadi bugünkü konuyla alakalı soru cevap yapın. Grup kendi içinde soru cevap yapıyor. Diğer gruba sormuyor. Bu şekilde soru cevap yaparak konuyu tekrar ediyoruz, pekiştiriyoruz. Grup soru üretemediğinde öğretmen gelir bir soru sorar. Onları soru sormaya teşvik eder. Grup içinde soru cevap yaparak konuyu tekrar edip pekiştiririz. Bunlar en popüler olanları. Bir iki tane daha görelim. İkili denetim. Arkadaşlar 4 kişilik bir grup ikili alt gruplara ayrılır. 6 kişi 3-3 de diyebilir. Ama 4 kişilik bir grup 2-2 ayrılır. Daha sonra yaptıkları çalışmaları siz ne buldunuz? Bunu, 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 bunu bulduk. Siz ne buldunuz? Bunları bulduk. Karşılıklı birbirlerini denetleyerek ortak bir sentez oluştururlar. Yani mesela diyoruz ki Maarif modelinin eğitime katkıları. Maarif modelinin eğitime katkıları dediğimizde 4 kişilik bir grubumuz mu var? Evet. 2-2 ayrıldık mı? Yani kalkıp dördümüz çalışmak yerine siz bir iki kişi çalışın, biz iki kişi çalışalım. Çalıştık. Siz ne buldunuz? Maarif modelinin şu artıları var. Olabilir. Siz ne buldunuz? Bunları bulduk. Bu ikisinin birleşimini, sentezini denetleyerek ikisinin sentezini aldığımızda ikili denetim tekniği. Yani grubu alt gruplara ayırıp çalıştırıp birbirlerini kontrol ederek bir sentez oluşturuyoruz. Düşün, eşleş, paylaş. Öğretmen diyor ki enflasyon nasıl düzelir? Düşündüm, eşleştim bir kişiyle ve onu grupla paylaştım, sınıfla paylaştım. Düşün, eşleş, paylaş. Değil mi? Aktif öğrenme tekniğidir aynı zamanda. Bunu yazarak yapıyorsak önce bireysel olarak düşündük, düşündü, eşleştik ve onu paylaştık. Bunu yazarak yapalım. Enflasyon nasıl toparlanır? Herkes görüşünü yazıyor. Yazdık. Sonra eşleşiyoruz bir arkadaşımızla. Ben bunları yazdım, sen bunları yazdın. Onu paylaşıyoruz. Bu da yaz, eşleş, paylaş. Düşün, eşleş, paylaş. Yaz, eşleş, paylaş. Ne gördük? İşbirlikçi öğrenme gördük. İşbirlikçi öğrenmede liderlik yok, paylaşılmıştır. Heterojen grup vardır, olumlu bağlılık vardır. Kanka grubu yoktur. İşbirlikçi öğrenme tekniklerine dikkat. 1 ve 2 arasındaki ayrılıp birleşme, 1 ve 2 arasındaki fark ne? Bir de konuyu öğretmen verir. Öğrenci sadece o konuyu bilir. İki de öğrenci bütün konuyu okur, fikir sahibidir. Bir de öğrenci kendi konusunu kendisi seçer, ayrılır, uzmanlaşır, geri gelir. Unutmayın arkadaşlar. Maarif modelinde de geçiyor. Normal çağdaş anlayışta da önemlidir. İşbirlikçi öğrenme son derece önemli. Karşımıza soru olarak gelme ihtimali çok çok yüksektir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.